Arkadaşlar şöyle 2, 4, 6 tane, gel kızım sen buraya. 2, 4, 6 tane orijinal şerefa, bütün işaretleri de kendilerinde mevcut. 2 tane uçmamış yavru. Dördü de hazır geri kalanlarının, haberiniz olsun. Bir takımı kesilmiş ama antrenman verip uçurabilirsiniz. Şöyle göstereceğim. Şu araba kuyruk havayı başta. Beyler. Araba kuyruk havayı başta. Şu Arap tam hazır. Bilginiz olsun. Uçurmak isteyen abilerim bu arabada uçurabilirsiniz. Bugün akşam saat 8.30'da canlı yayında iki tane uçmamış yavruyla beraber. Evet arkadaşlar, 3 takımda orijinal sayma, tenekeci Sayma amcanın kuşlarından. Bunlar da bakın havayı başta. Beyler havayı başta bu kuşumuz. Kendi gözünüzle de görün, uçurun. Kuşlar çok alçağa kadar giriyor, haberiniz olsun. Bu da hazır, yeni atlamaya başlayan bir kuş. Yeni yeni atlıyor. Beyler kuş tam hazır. Uçurun. Uçurabilirsiniz abi. Yeni atlamaya başlayan bir kuş. Bu da hazır. Abi kırmızı boncuk. Buyurun. Hazır. Atlamaya başlayan bir kuş. Takkalı taklayı dönmüş vaziyette. Akkuyruk olan. İçeride takla atarsa almazlar. Kuş daha havada. Bu takkalı hiç uçmadı. Uçmadığı halde 100 kilometreden evini buldu arkadaşlar kuş. Oyunu sökmedi. Uçumunu aldı. 100 kilometreden kuş evini buldu. Kuşların yeri hakimiyeti şuyu buyu çok güzel. Alan iyi kuş alır. Bunlar da orijinal sayma. Haberiniz olsun abi.